Adamları topla, bazı evrak işleri var.
Ne lazımdı?
Ne işin var senin burada?
Kocamın bir çayını içmeye geldim. Gelemez miyim? Ne haber Cihan?
İyidir yenge, sen nasılsın?
E dökül bakalım. Sen boşuna ayağıma kadar gelmezsin.
Aklım sende kaldı.
Sebep?
Seni tanıyorum Kuzgun az çok. Söylemediğin şeyler var biliyorum. En azından şunu söyle. Behram bizim için tehlike mi?
Her zamankinden farklı bir tehlike yok. Rahat ol.
Neyin peşindesin o zaman? Adamlardan evrak falan istiyorsun.
Bürokratik işler.
Ne gerekiyor yardım edebilirim. Alt tarafı bir evrak Kuzgun. Ha benden istemişsin adamlarından. Söylerim asistanlara, onlar hemen çözer.
Gerek yok ki, hallederim ben.
Ay amma kastın Kuzgun. Yardım etmeye çalışıyorum. Söyle ne belgesi arıyorsun?
Babamın ölümüyle ilgili bütün resmi evraklar, belgeler hepsi.
Yusuf amcanın mı? Tamam. Yani kolay buluruz da niye?
Koleksiyonuma katacağım.
Ya Kuzgun bir soruya doğru düzgün cevap ver. Delirtme adamı.
Soru sormadan yapacaksan öğrendin. Az laf çok iş. Tamam.
İyi. Kabul.
Ne zaman sende olur?
Akşama çözmüş olurum herhalde.
Eyvallah.
Sana eyvallah. Stresini onlarla atamazsın. Al. Bütün resmi belgeler.
Eyvallah.
Ne?
Ya bu Sipsi niye hep senin etrafında geziyor?
Kim? Ha, Selçuk mu diyorsun?
Ha, Sipsi.
Kuzguncum, yine fazlasıyla elektrik yüklenmişsin. Acil o enerjiyi atman lazım. Bir spora falan mı başlasın acaba sen?
İyi maşallah. En azından birimizin keyfi yerinde.
Çok şükür.
Aradığını bulabildin mi?
Ne yapacaksın?
Çerçeveletip duvara asarım diye düşünüyorum.
Sen ben yokken kime sarıyordun ya bu evde? Vallahi merak ediyorum, söyle.
Tamam, açıklama yapma. En azından ne aradığını söyle. Malum eskiden avukattım. Büyük ihtimal aradığını senden daha hızlı bulurum.
Oynamayı biliyor musun?
Yani. Niye?
Kazanırsan benimlesin. Kaybedersen bu konuyu kilitliyoruz. Soru sormak falan yok. Var mısın yok musun?
İyi, tamam.
Bak ağlamak yok ha.
Kabul.
Kuralları biliyor musun bari?
Unuttuysam hatırlatırsın.
İyi başla bakalım.
Aa, olmaz. Önce sen.
Sihir etkisi yoktur yalnız onunla, söyleyeyim de.
Niye böyle yapmıyorlar mı? Denemekten zarar gelmez. Güzel.
Nasıl vuracağını biliyor musun?
Göstersene.
Ya oynamayalım o zaman vallahi.
Algılarım açıktır, merak etme. Çabuk öğrenirim. Beyaz topa vuracağım değil mi? Ya hadi.
Oho. Serbest bırak elini.
Tamam.
Bu da tamam.
Tamam.
Vuracağın topu seçtin mi?
Seçtim.
Tamam bir dakika. Şöyle yapalım. Sen bir tane topu sok, oyunu kazanmış sayacağım. Bu kıyamı da unutma.
Emin misin?
Hı.
İyi. Anlaştık. Ne araştırıyoruz?
Bana bak, buna hile derler ha.
Kuralları kendin seçtin. Ağlama. Evet, sendeyim.
Babamın orada yazdığı gibi ölüp ölmediğinden emin olmam lazım.
Kalp krizi geçirmediğini mi düşünüyorsun?
Vallahi düşünmeye göre bir şey yok. Sadece emin olmam lazım.
Belgelere göre bunu söyleyebilecek 4 kişi var sana.
Maharetim bu kadar mı avukat hanım?
İyi. O zaman bu isimlere nasıl ulaşacağımıza bakalım.
Nasıl?
Sosyal medya. En hızlı çözüm. En azından şansımızı deneriz, gel. Hı. Hüseyin'le alakalı hiçbir şey yok. <sighs> Dur. Laptop alıp geleyim. Bekle. Evet. Şimdi şundan bakacağız.
Şeye baksana ilk ya. Ne bunun adı? Ada Özkal.
İkinci isim de ölmüş.
Şimdi elimizde ne durumda olduklarını bilmediğimiz iki isim var, öyle mi?
Öyle. Ne düşünüyorsun?
Ne bileyim ben, bir şekilde bulacağım onları yani. Allah!
Aa, çok özür dilerim. Kuzgun, çok özür dilerim. Bir anda dalgınlığıma geldi, görmemişim. Ben yaptırırım bunu.
Tamam tamam, sağlık olsun, bir şey yok.
Gerçekten Kuzgun, tamam, ben telafi edeceğim. Çok özür dilerim ya, biliyorum babanın saatiydi. Ya nasıl yaptım böyle bir şey? Çok özür dilerim.
Önemli değil Dila, tamam.
Efendim?
Dila.
Baba?
Hanım kızım. Hayatım.
Seni o kadar çok özledim ki.
Ya ben? Bir bilsem ben nasıl özledim. İyi misin kızım?
İyiyim, artık iyiyim, merak etme.
Bunu duydum ya, ben de iyiyim. Dila. Vurulduğunu duyunca ölüyorum zannettim. Sonra sana söylediklerim geldi aklıma.
Tamam artık unut onları. Baba kız arasında olur öyle şeyler. Ben hatırlamıyorum bile, boş ver.
Dila, bana bir söz vermeni istiyorum.
Söyle. Söyle ne istersen.
Asla sırayı bozmayacaksın. Ben seni değil, zamanı geldiğinde sen beni uğurlayacaksın, tamam mı?
Baba artık konuşma şöyle ne olur. Biz seninle daha çok uzun yıllar birlikte yaşayacağız, tamam mı?
Bu çok zor kızım. Ben cezamı tamamlayıp buradan çıksam bile Behram sağ çıkmama izin vermez.
Sana hiç kimse hiçbir şey yapamaz. Canım pahasına da olsa seni koruyacağım baba, tamam mı? Bak temyize de başvurduk. Çok daha az bir cezayla kurtulmanı sağlayacağım.
Seni kurtaracağım baba. Sen sadece bana güven. Ne yaptım gayet iyi biliyorum. Seni çok seviyorum, sakın unutma, tamam mı?
Ben de seni kızım. Aa, Dila. Sana son bir şey daha söylemek istiyorum kızım. Kuzgun'a sakın güvenme. Ondan sana dost da olmaz, koca da. Ondan uzak dur.
Baba, Kuzgun benim kocam artık. Öyle de kalacak. O yüzden siz de buna alışın.
Asla. Asla. Hayatım, sırada çok bekleyen var. Sonra konuşuruz, tamam mı? Hadi. Seni çok seviyorum, kendine iyi bak.
Tamam. Seni çok seviyorum, tamam mı? Orada dikkat et kendine. Sakın yeme...
Belki seni korumak için yapmışımdır.
Yapma Şermin. Mümkünse hiçbir şey yapma.
Bu zarfın içindekiler var ya, eminim sadece benden sakladığın değil, bizden sakladığın birçok şeyin yalnızca bir tanesidir.
Kim bilir? Belki de.
Hakikaten ne varmış ya o zarfın içinde bu kadar önemli?
Hakikaten Kuzgun ya, bak bakalım ne var. Ben de anlamadım bir saattir bu neyin tantanası.
Ver hayatımın.
Dur hayatım. Merak ettim ben de. Şey değil mi ya bu? Senin...
Ha evet.
Heh.
Asistanım Selçuk.
Ha, avukatlık yaparken mi? Bir dakika, o zaman şimdi ne iş yapıyor senin yanında? Ay tamam tamam, yani bana ne sonuçta. Ben yemeğe çıkıyorum, siz de gelirsiniz.
Sen neredeydin bu saate kadar?
Babanla alakalı bir gelişme var mı? Ne? Yardıma gelince varım, sonrasında yok muyum?
Olur mu ya? Sen hep varsın baksana. Hiç unutturmuyorsun kendini.
Lafı çevirme Kuzgun. Sen ne saklıyorsun benden?
Çok şey Dila. Çok şey. Hayırdır? Gerçekten evliymişiz gibi sakladığım şeyler üzerinden hesap mı soracağım bana yoksa? Ona bakarsan sen de 50 tane şey saklıyorsun. Öyle ya da böyle çıkıyor ortaya gerçi de. Şermin sağ olsun.
Saçmalama Kuzgun. İnanmıyorsun herhalde.
Neye?
Ya neyse işte.
O adamla ne işin var hakikaten senin sürekli? Ha? Ben öyle merak ettiğimden falan değil de. Ne bileyim yani bir resim çiziyoruz biz dışarıya, anladın mı? Böyle çok maddeden çok tırışık oluyor bu evlilik.
Sen beni kıskanıyor olabilir misin?
Ya Dila bir git. Bayılıyorsun her andan romantizm çıkarmaya. Sanki 50 tane şeyle uğraşmıyormuşuz gibi bir de senin taşı sıkıp duygu çıkarmanla uğraşıyoruz.
Sen beni kıskanıyorsun.
Ha kıskanıyorum ha. Köpek gibi kıskanıyorum, oldu mu? Çeki düzen ver o yüzden kendine. Hayret ya. Hacı Cihan.
Abi bu hapishane müdürünün yeğeni var ya. Düğün mekanını öğrendik. Boz Otel'de olacakmış düğün. Hapishane müdürü kesin orada bu akşam.
Boz Otel mi?
Ne varmış otelde?
Abi yenge mi o? Vallahi eğer gideceksen en lazım kişi kendisi. Ben de onu ikna etmen lazım diyecektim.
Ben kendim gelirim. Ne gerek var?
Abicim malum düğün bu. Eşli gidilmesi zaruri. Ha bu arada güvenlik üst seviyede. Silah milah aman diyeyim abi sakın. Çok önemli davetliler var. Özellikle de kız tarafı çok mühim.
Düğüne gidiyorsak acaba toplasam mı saçlarımı? Acaba nasıl giyinmek lazım oraya?
Sen nasıl anladın ya hemen? Çakal yavrusu musun kızım sen? Gerçi biraz öyle tabii.
İnternet sağ olsun canım.
İyi tamam ama bak benim bu akşam orada biriyle görüşmem lazım. Öyle ayağıma falan dolanacaksan hiç gelme daha iyi.
Ben dolanmışım zaten sana. Ayağına mı bilmem. Bana daha çok boynuna gibi geliyor.
Hayır yani gelmem benim için de lazım. Yoksa zaten kalkışmazdım da.
Hı hı. Tamam. Kimi görmeye gidiyorsun?
Ne yapacaksın herhangi biriyle boş ver.
Her şeyden soruyorum. Asla sıkıştıramayacağım bir yerde sıkıştırmaya çalışacaksın ya. Çok merak ediyorum, orada olmam lazım.
Dila sen şimdi komplo teorilerine bırak bu hafiyelik yapmayı da. Şeyi söyle.
Neyi?
Davetiyemiz yok, nasıl yapacağız?
En klasik şey. Kız tarafına erkek tarafıyız, erkek tarafına kız tarafı izleyeceğiz. Ya davetiye neredeydi ya? Buralarda olacaktı. Ah, LCV yaptırmayı unutmuşuz. Kuzgun sana söylemiştim yaptır diye. Çok özür dileriz. Mesela.
Allah Allah. Bir de hazırlanmamız lazım. Ne giyeceğim ben?
Klasik. Siyah takım elbise, beyaz gömlek. Sana yakışıyor.
Bazen gerçekten evliymişiz gibi zannediyorum ha. Kur'an çarpsın.